Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün kumsalla limonlu tarçınlı kek yapacağız.
Evet.
Malzemelerimiz burada. Malzemeler ne var Kumsal?
Bir bardak şeker.
Evet.
Bir bardak yoğurt.
Evet.
Bir yarım bardak yağ.
Evet.
Bir yemek parça.
Bir yemek kaşığı tarçın. Evet.
Evet.
Başka?
İki su bardak un.
Evet.
İki tane yumurta.
Evet. Başka?
İki, iki yumurta kabuğu.
İki tane limon kabuğu.
Evet.
Bir tane de vanilya ile kabartma tozu.
Evet.
Malzemelerimiz bu kadar. Bir bardak yoğurt. Yoğurdu söyledik değil mi? Evet. Önce neyden başlayacağız? E, şekerimizi boşaltacağız anneciğim. Al boşalt. Normalde blender kullanacaktık. Kumsal blender sesinden korktuğu için biz de bu çırpıcıyı kullanacağız. Hadi bakalım. Boşalt anneciğim.
Evet.
Evet. Şimdi yumurtalarımızı koyacağız.
Ver bakayım.
Sen kırabilecek misin yumurtaları? Kumsal kırıyor. İstersen birbirine vur. Tamam, kır kır kır. Hop, yavaş koy içine. Hoppa. Bir şey olmaz. Kır anneciğim. Hop, tamam, kabuğunu koy oraya.
Ne yapayım?
Dur, senin kollarını bir sıvayalım, bekle. Tamam, şimdi diğer yumurtalarımızı koyalım. Hop, tamam, koy içine, kır şimdi. Elinle kırabilirsin. Hop. Evet. Tamam. Diğerini de kır anneciğim.
Anne yavaş ol. Baba dövmesin bak. Bitirdim.
Tamam, onu da koy. üç adet yumurta, bir bardak su şeker. Bir bardak su şeker koyacağız. Koyduk daha doğrusu. Şimdi milon akını niye koymuyorsun anneciğim? Neyse, hadi al çırpıcıyı, çırpacağız şimdi. Yumurtamızı, şekerimizi iyicene bir çırpacağız.
Önce testeyim.
Evet, önce bir karıştıralım, çırpacağız onu. Çırp bakayım.
O çok güzel bak.
Hı hı, hadi çırp anneciğim, hadi.
Pembe oluyor. Pembe olsun.
Hı hı.
Pembe oluyor. Gerçekten pembe oluyor. Bak. Bak.
Hızlı hızlı çırpman gerekiyor.
Bak temiz oluyor.
Evet. Ben birazdan kumsala biraz yardım edeceğim çırpması için.
Tamam benim gibi.
Tamam, ben yardım edeyim sana, bekle, ben çırpacağım biraz.
De.
Bunu böyle iyicene çırptım. Şimdi diğer malzemeleri koyalım Kumsal.
Evet.
Hadi koy diğer malzemelerini. Onu bırak, o içinde kalsın.
Tamam.
Evet, şimdi yağ koy anneciğim.
Ya.
Şimdi yağ koyacağız içine.
İkinci çok yağ vardı.
Hı hı.
İkinci bir.
Hadi boşalt anneciğim. Tamam, şimdi yoğurdumuzu ekleyelim.
Ve
Yoğurdumuzu da boşaltalım.
ve Bakıyor. Bak bunu taştım şimdi. Dört diyorum.
Dök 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 dök. Tamam. Şimdi çırpalım onu yine. Şimdi çırpacağız bunu yine.
Ben taştım taştım ya.
Bekle.
Hayır taştım.
İyicene çırp, çırptık bunu da. Şimdi tarçını boşalt anneciğim.
Hadi ben bakayım.
Şimdi tarçını koy içine. Sen tarçını koy içine.
Hı.
Hı hı.
Taş.
Boşalt hepsini. Tamam. Şimdi limon kabuklarımızı, rendelediğimiz limon kabuklarını koy.
Tamam ben.
Boşalt.
Bak bak çok çok taş. O ayıma değil.
Ama bak dökeceksin. Bak bak bak. Gördün mü? Hiç bakmıyorsun önüne.
Bak bakayım bundan.
Ben mi çırpayım? Tamam, çırpayım ben.
Sen sen çırpıyor mu? Ben döktüm.
Hayır, daha önce bunu da karıştıralım öyle.
Evet öyle.
Önce iyicene çırpalım böyle.
İyice kesti anneye kesti.
Öyle çırp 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 çırp.
Çok.
Çırp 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 çırp. Çırp çırp çırp.
Hani pasta yapıyordu çiğne.
Hı hı.
Ver bakalım.
Çırp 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 çırp.
Ver bakalım anne.
Şimdi unu koy.
Ver bakalım.
Un koy, un. Koy anneciğim, yavaş yavaş koy ama hepsini koyma. Yavaş. Bekle bekle şimdi. Bekle bekle, bunu önce çırpalım.
Çiftledin mi?
Çırpıyorum şu an.
Tamam çiftledim.
Tamam. Şimdi iyicene çırpacağız bunu.
Taştı anne taştı. İyice taştı anne. Pasta yapıyoruz arkadaşlar değil mi?
Hı hı.
Hadi bay bay.
Bekle. Şimdi vanilya ile kabartma tozumuzu da döktük. Yavaş. Heh. Şimdi onu da iyicene çırpacağız anneciğim.
Ben taştı. Çok taş var.
Hadi iyicene çırp anneciğim.
Film çok taşı.
Hı hı. Fırını, fırınımızı da açtık. Şimdi kekimizi boşaltıp fırına koyacağız. Hadi iyicene çırpman gerekiyor ama. Çırp hadi çırp.
Pasta bir de yapıyorsun. Baton diyor, mama diyor.
Evet anneciğim. Hadi ben birazcık daha çırpayım, sonra hemen boşaltalım, olur mu?
Oluyor. Merhaba.
<laughs> Yağladığımız e, borcamımıza şimdi hamurumuzu dökeceğiz. Evet, dökülüyor kumsal, dökülüyor.
Wow.
Kaçtırmayacağım.
Hı hı.
Bu kaçtı mı bundan?
Bekle iyice hamurumuz hepsi dökülsün. Ben bunu hepsini dökeyim. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bunu fırına atacağız.
Evet.
Bakalım kumsalın pastası nasıl olacak? Keki nasıl olacak? Acaba güzel olur mu ki? Emin misin? Kumsal arada parmaklıyor. Hadi onu fırına atalım anneciğim. Sonra bekleyeceğiz. Kekimiz pişecek. Tamam mı?
Evet, ben koyayım ince.
Hayır, sen koyamazsın. Fırın sıcak, anne koyar, tamam mı?